Merhabalar. <laughs> Böyle bir giriş nasıl? Şu an geçen vlogunda sonunda olduğu gibi spordan dönüyorum ve saat dokuza gelmek üzere, biraz gerildim. Yetişmeye çalışıyorum. Evet, size bu senenin diyemiyorum ama iki bin yirmi güz döneminin ilk hafta sonu karantinasını anlattığım, nasıl geçtiğini gösterdiğim bir vlog çekmeye karar verdim. Aslında kısa tutmam gerekiyor ama ben çok konuşuyorum. Neyse, şimdi eve gidiyoruz. Yol bittikten sonra esas ne yapmak istediğimden bahsedeceğim size. Şu an uşak <laughs> modundayım. Ee, ama hiç uğraşamayacağım kafamı falan açmakla. Zaten birazdan eve gireceğiz. Size ne yapacağımdan bahsedeceğim demiştim. Ee, ne yapacağımı biliyor muyum ki acaba öyle bir şey dedim. Bilmiyorum ama e, hafta sonu dolu geçirmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü evde sıkılırım bence. En fazla bir otoparka çıkarım şu an olduğum gibi. E, arabada otururum, müzik dinlerim falan eğer çok sıkılırsam. Onun haricinde de ders çalışmayı, yılbaşı ağacını kurmayı vesaire vesaire planlıyorum. Aslında şimdi onları planlamak için eve girelim ve kağıda yazalım. E, tiklediğimde bir şeyler yapmış olacağım için kendimi iyi hissedeceğim diye düşünüyorum. Uşaklar! <laughs> Hazır mıyız? Hadi bakalım vlog başlasın. Bu arada ben her akşam yürüyüşe çıkıyorum. Bunu sürekli söylemek istiyorum. Ee, bu artık gerçekten hayatımın akşam rutinine dahil olmuş bir e, etkinlik. Ve iki gün bunu yapamayacağım için çok mutsuzum açıkçası. Az evvel de yanlışlıkla bu karnabahar ve uşak halimle sanırım birini tavladım ama istemsiz yani. Topu istediler, top attım. Ee, sonra da bir anda bana randevu verdi çocuk, <laughs> anlamadım arkadaşlar. Küçük bir sorunumuz olabilir. Ee, acaba ben yalnız mıyım? Bir düşünün. Ben belki yaşlıyım. Küçük kafam, üstüm yüzüm kapalı yani. Nasıl böyle bir cesaret? Yani görmedi bile yüzümü. Ben de onu görmedim. Ee, bu kadar. Zaten istemiyorum. <laughs> İstemiyorum. Neyse. Bir de sanırım tanıdık çıkacağız sonunda ama yine de problem dedim ama hani problem olarak <laughs> görmüyorum tabii ki. Yalnız değilim arkadaşlar, o yüzden. Sorry. Not sorry. Bir şey daha diyecektim size ya. Ha bir de e, aslında kısa tutmaya çalışıyorum ama yani ilk baştan beş dakika olmuştur. Pazartesi gününü de bu vloga dahil edebilirim. Çünkü pazartesi günü de gezeceğim bir gün olacak. Ama bilmiyorum, bakalım duruma göre böyle.
Pazartesi günü hemen gel- gelirse çok mutlu olurum. Çünkü hem akşam yürüyüşe çıkmak istiyorum hem de bir şeye kavuşacağım. <laughs> Şeye kavuşacağım derken istediğim bir şeyi almaya gideceğim. Öyle şeyler falan. Onu da sizlerle yapmak istiyorum. Hadi artık eve gireyim. Çok konuştum.
Günaydınlar. Bir yarım saat kadar falan önce uyandım. Ve tabii ki Instagram'a baktım. Bırakmak istediğim bir özelliğim ama yaptık. Ne yapalım. Her sabah böyle sırtım ağrıyarak uyanıyorum. O yüzden bugün zaten yürüyüşe çıkamayacağım için güne yoga ile başlayacağım. Elvin'in enerji yükseltme sabah yogası, daha çok esneme gibi olan bir videosu var. Onu yapacağım. Ve sonra da birazcık daha bekleyip saat on ikide kahvaltımı edeceğim. Hadi perdeyi açalım, camı açalım. Biraz ışık, biraz oksijen girsin odama. Ondan sonra da yogaya başlayalım.
Yogam bitti. Bu kadar iyi geleceğini düşünmüyordum gerçekten. Şu an sırt ağrım neredeyse geçti. Demek ki sporsuzluktanmış. Yani spor dediğim yürüyüş yapıyorum. Ama o daha çok işte daha az etki ediyor diyelim genel vücuda. Daha çok da bacak kısmına etki ettiğini düşünüyorum. Yarın da yapalım biz bu yogayı. Belki daha sonra her gün yaparız. Ama başlangıcını bir yapalım. Şimdi ne yapacağıma karar veremedim. Yüzümü mü yıkasam yoksa başka seçeneğim olmadığı için yüzümü yıkamaya karar verdim. Orayı size göstermeyeceğim. Sonra yemeğe geçerim zaten. Yemekten sonra, yani kahvaltıdan sonra görüşürüz o zaman. Evet, bayağı zaman geçti. Ben kahvaltıdan sonra bir Prison Break izlemeye arası verdim kendime. Sonra işte dişlerimi fırçaladım falan derken şu an buradayız. Bir kırk beş dakika sonra bir yere telefon görüşmem olacak. Zoom görüşmem olacak. Ee, onun için hazırlanmaya başladım aslında. Şimdi saçlarımı halledeceğim. Önce saçlarımı tarayacağım. Daha sonra da saçlarımın uçları biraz, yani aslında sert değil ama bana göre biraz sert geldi. Bir de boya yaptığım için böyle yapınca kendimi daha iyi hissediyorum. Uçlarına yağ sürüyorum. Onu size göstermek istedim. Şimdi saçlarımı tarayayım. Daha sonra yağ sürme aşamasında yine karşınıza gelirim zaten. Saçlarımı taradım. Hindistan cevizimi ve kaşığımı da aldım, geldim. Şu an aslında dediğim gibi saçlarım bu kadar sert değil ama bana sert geliyor. Bu arada saçlarımın dipleri de yağlı, yani bugün büyük ihtimalle banyo yaparım diye düşünüyorum. Ama yapmayabilirim de, yarın da yapabilirim. Şimdi uçlarımı nasıl uyguladığımı gösteriyorum. Tabii ki <laughs> Hindistan cevizini alıyorum. Bu arada bu çok büyük bir kaşık bunun için. Çay kaşığının üçte biri kadar alıyorum diyebilirim ama bununla büyük ihtimalle fazla alacağım.
Çay kaşığının üçte biri bu olabilir bence. Şöyle göstereyim size. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu elime alıyorum. Zaten direkt eriyecek. Elime aldım, zaten o eriyor. Ama tamamen erimesini beklemek birazcık daha uzun süreceği için burada buraya da aynamı aldım. Ama şöyle düzeltelim. Evet. Düş, e, uzun süreceği için bunu direkt iki elimle daha fazla ısı vererek eritiyorum. Gördüğünüz gibi şu an şey. Ben bunu bu arada banyodan sonra da kullanıyorum. Ama dalgalı yaptığım zaman kullanınca daha güzel oluyor. Hem ıslak dalgaymış gibi duruyor. Dalgalı nasıl yaptığımı da önceden anlatmıştım size bir videoda. Böyle saçlarımın uçlarına uyguluyorum. Ama dışarıya çıkacaksanız büyük ihtimalle yağlı bir görüntü olacak. O yüzden e, uçlardan fazla yukarıya çıkmayın. Ve işte dışarı çıkacaksanız kullanmanızı çok önermem. Zaten iki gün evde olduğumuz için ben gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Normalde dışarı çıkmadığım için normalde kullanınca da sorun olmuyor ama işte onu size bırakıyorum. Siz bilirsiniz. Bu yöntem saçın elektriğini çok güzel alıyor bu arada. Bir de banyodan sonra kullanırsanız eğer ilk başta, yani düzken bahsediyorum. Dediğim gibi dalgalıyken güzel duruyor ama düzken kullandığınızda e, mesela ben gece yapıyorum. Gece yağlı duruyor. Ertesi gün de biraz yağlı duruyor ama ertesi gün akşamı ve sonraki gün, yani iki gün sonra yaptığımın e, çok güzel bir görüntüsü oluyor. Hem yumuşak oluyor hem elektriksiz oluyor ama kesinlikle yağlı bir görüntü olmuyor. Bu da gördüğünüz gibi şu an saçlarım fönlenmiş gibi oldu. Mesela şuradan yukarıya yapmadığım için fark ettiyseniz buralar daha volümlü. Gerçi dibimde yağlı olduğu için çok da volümlü durmuyor. Ama durdururuz. Mesela şöyle. Evet, saçlarım hazır. Of of arkadaşlar, ben bugün yine çekmeyi unuttum. Yani yine dediğim bir yeri daha çekmeyi unutmuştum. <laughs> Bugün ne yaptım? Size bir önceki videoda şeyi göstermiştim ya, Xiaomi'nin süpürgesini, hani otomatik kendisinin yaptığı küçük süpürgelerde. Onunla bir nevi savaş verdim. Aslında çok kolay ama harita unutmuş bir an bir şeyler olmuş. Tekrardan haritalama yaptık. Bütün evdeki her şeyi kaldırıp öyle haritalama yapıyoruz. Ondan sonra bir süpürme yaptık. Sonra silme yaptık. Sonra bir şeyler yaptık falan filan derken bu saati buldu, düşünün. En son saçlarımı yapmıştık. Ve görüşmem vardı. Evet, görüşmemi e, yarına erteledik çünkü aslında yani net bir gün konuşmamıştık. Ben bugün zannediyordum. Meğer yarınmış. Yani görüşmem yarın olacakmış. O yüzden yarın yapacaklarımı düşünüyorum şu an. O telefon görüşmem var. Bir saat sürecek.
Yılbaşı ağacını kuracağız ve quiz'e girmem gerekiyor. Üç tane işim var şu anlık. O yüzden bence banyo işini bugün halledelim diyeceğim de gerçi akşama... Ha, bu arada derste çalışmam gerekiyor. Tamam, o zaman bugün banyo işini halledelim. Aslında pazartesi günü bir dışarı çıkacağım. Pislenecekmiş gibi hissediyorum. Ama hemen yıkanamam. Pazartesi bir de yürüyüşe gideceğim ya. Ee, üşürüm yani yürürken. O yüzden bence şimdi temiz olayım. En azından bir iki üç gün saçımı kullanmış olurum. Böyle bir plan yapalım, bence mantıklı oldu. Bu arada ben arabada oturmayı çok severim, biliyor musunuz? Ya kendime çok iyi geliyor. Bana çok iyi geliyor. Kendimle kalmak, kendi düşüncelerim ve çoğunlukla tabii ki müzik açıyorum. Burada şu an telif yememek için açmadım müziği. Zaten müzik dinlemek benim için hani çok... Zaten müziklerim çok anlamlı bir kere, böyle zaten zaten gittim ama öyle zaman geçirdiğim bir yer ve bilmiyorum, çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hani evde de zaten böyleyim ama ev dışında olduğum ve ev gibi olabildiğim için büyük ihtimalle arabada takılmayı çok seviyorum. Mesela sevdiğim biriyle e, oturup burada saatlerce oturabilirim yani, böyle. <laughs> Böyle isterim. Hatta burası da abim kokuyor şu an. Abim olarak hayal etmesem de. Ee, anılar geliyor aklıma. O yüzden biraz müzik dinleyeyim ben çökmeden önce. Bu arada kendimi çok güzel çökertebiliyorum. Aslında çok güzel yükseltebiliyorum da ama sanırım bu biraz dengesizlik doğuruyor artık. Önceden özendiğim bir şey dengesizlik ve uçarılık. Şu an bence ben de dengesiz oldum ve şey, böylesi daha zormuş yani. <laughs> Dışarıdan çok kolay yargılıyoruz dengesiz insanları ama yaşamak sanırım daha zor. Burada yalnızlık ve kendi kendime kalmaktan bahsettim ya. Aslında yalnızlığı sevmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim, kendi tercih ettiğim yalnızlığı seviyorum. Mecbur bırakıldığım yalnızlığı sevmiyorum. Mesela bence böyle bir dönem geçirdim. Şu yapraklar <laughs> gibi hayatımdan dökülen insanlar oldu ama görmüyorsunuz. Bu arada arabanın önü de şey olmuş, yaprak kaynıyor. Neyse. Bir yaprak misali hayatımdan dökülen insanlar oldu bu dönemde ki en yakınlarım. Gerçekten üzüldüğüm şeyler, kimi farkında değil, kimiyle zaten iletişimim kısıtlı. Aslında çoğu insan kendi tercih ettiği şeyi yaparak hayatıma çıktı. Yani amaçları benim hayatıma çıkmak değildi. Ama hayatımdan çıktılar gibi bir durum oldu. Benim için de üzücü. <laughs> Ee, ama ışığımız böyle sönüyor işte.
Ama işte herkesin tercih ettiği şey aynı olmuyor. Ben bunu tercih etmezdim. O yüzden ona göre davranırdım. Ama herkes ben değil. Yine herkesi kendim sandım. <laughs> Güzel söz. Sancaktan güzel bir söz geldi. Yine saçma sapan düştüm ve saçma sapan laf göndermeleri yaptım. Yerine ulaşmaz bence. <laughs> Ulaşabilir de ne bileyim ben. Öyle. Bu arada bütün hafta sonlarım pazartesi mutluluğu, daha doğrusu umuduyla geçiyor. Pazartesi sevdiğim bir telefon almayı bekliyorum. Aynı zamanda e, sevdiğim bir telefon ne ya? Beklediğim bir telefon almayı bekliyorum. Telefon edinmeyi yani. <laughs> E, ayrıca yine aynı kişiyle ilgili başka bir muhabbet var. Ona da ulaşacağım. Bunu size dahil etmek istiyorum. O yüzden pazartesine de bu vloga eklemek istedim. Hep böyle down olduğum anları değil de sana birazcık mutluluktan uçtuğum anları da sizinle paylaşayım. Çünkü bu kadar acılı, acılıyım aslında ve mutsuzum. Ama yine de bu kadar mutsuz olmadığım anlar, biraz mutlu olduğum veya çok mutlu olduğum anlar da oluyor. Onları da göstereyim. Beni sürekli mutsuz ve depresyonda hatırlamayın. <laughs> E, hatırlarsanız da yanlış bir şey olmaz gerçi. Neyse hadi artık müzik dinleyeyim ben. Çünkü çıkma amacım buydu neredeyse. Ve çok vakit geçirmeden yine içeri girmem gerekecek ki banyomuzu halledelim falan çıkacağız. Bir saat banyo. Uzun sürecek yani. Hadi görüşürüz sonra. Kafa tutuyor. Büyük çok küçük ellerim seni tutmaya bile yetmiyor. Her şey biter, herkes unutulur. Ben seni kaç kere sevdiğimi unuttum. Haram olsun, yıllarım olmuş ziyan. Sen de unut beni yok yere sevdiğini. Bu arada telif yememek için sesi iyice kısıp ben söyledim size, sadece dinletebilmek için. Eğer rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Bir on on beş saniye atlasaydınız siz de yani. Bu şaka şaka herhalde. Neyse burayı size dinletemeyeceğim herhalde. Bakalım. Şimdi burayı ben söylersem rezillik çıkacak.
Haykırışlarda ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vur. Hadi yeter bu kadar, eve gidelim ya. Of, gidemiyorum. Hazır mısınız? <laughs> Kalbim duraksız. <laughs> Çok iyi. Hadi evde görüşürüz artık. Tamam, bu sefer gerçekten güzel bir şarkı çalmazsa eve gideceğim. Tamam, anlaştık bence. Deal. Şeye gir, iddiaya gir. İddiaya girmek denmez buna ama anlaştık, tamam. Kalbim yıllar geçse de affetmeyecek. Yine de severim arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi eve gidiyorum artık, yeter. Bu final şarkımı kapadım. Hadi bay bay. Evet, ben eve geldim. Banyomu yaptım. Bütün bakımımı, yüzümü falan nemlendirdim ve karşınıza öyle geldim. Sabah gösterdiğim saçlarımın uçlarına Hindistan cevizi sürme işlemini banyodan sonra yaptım ama çok fazla geldi. Mesela fazla geldiğindeki görüntüsü ıslak görüntü gibi ama yarısına itibaren sürdüğüm için buralar kuru, buralar ıslak gibi duruyor. O yüzden dalgalı yaptığınızda daha güzel durur demiştim. Şu an saçlarım peruk gibi duruyor. Niye öyle oldu? Neyse, yarın salim kafayla <laughs> konuşuruz. Ee, bugünlük bu kadar. Yarın sabah yoğun bir gün olacağını düşündüğüm ve umduğum bir günde görüşmek üzere. Hadi iyi geceler.
Ben uyandım sanırım. Şöyle ki saat on ikiye yirmi var ve ben anca uyandım. Yani iki saattir falan döneniyorum. Neden uyanamıyorum bilmiyorum. Sinirim bozuldu. Ama yorgunum. Yoga yapacak mıyım bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Uykumdan uyandım sekiz buçukta, yani rüya görüp uyandım. Ve güzel bir rüyaydı. Yani gerçek sandım. Gerçek sanıp uyandığımda da gerçek olmadığını anladığım için biraz üzgündüm. Sonra devam etmişim uykuma, gayet bozmamış beni. Neyse, kafam çok doluyor herhalde, o yüzden uyandım diye düşünüyorum. Neyse. Hadi ne yapayım ben? Ben bir camı açayım yine, bir havalansın şuralar, benim bir sinirim düzelsin.
Selamlar. Ee, uyandıktan sonra yoga yaptım. Sonra kahvaltı ettim. Birazcık dizi izledim ve sonra dersimin başına oturdum. Bayağı bir saattir, belki daha fazladır ders çalışıyorum. Ee, telefon görüşmem yine ertelendi bu arada. <laughs> O yüzden onu size gösteremeyebilirim zaten. Çok gösterecek bir şey de yoktu yani. Dinlemeyecektiniz sonuçta. Öyle. Şimdi dersimi bitirdikten sonra son on altı dakika kaldı ki hızlı izlediğim için on altı dakikadan kısa sürecek. Sonra abimi ağacı kurmak için darlamaya başlayacağım. Çünkü beşte yemek yiyorum ki saat dörtmüş bu arada. Acaba yemekten sonra mı kursak ya? sekiz buçukta da Formula bir olduğu için onu salmam gerekecek. O yüzden ben bu dersimi bir bitireyim. Sonra onun yanına uğrayayım. Ona göre bir onunla bir plan yapalım. Öyle. Şimdi ben derse. <laughs> Evet, abimle planımızı yaptık ve şimdi yılbaşı ağacımızı süslemeye başlıyoruz. Uzun süreceği için orayı size hızlandırarak göstereceğim. Sonrasında zaten ağacın tam halini göstereceğim ve yine karşınıza geleceğim.
Ağacımızı kurduk. Ben yine e, bilgisayarımın başına geçtim. Dersimi dinleyeceğim, notlarımı alacağım. Daha doğrusu dersimi çalışacağım. Ve sonra yapacak bir şeyim yok galiba. Neyse, ben biraz ders çalışıyorum. Bugünün de konusunu bitirirsem eğer günlük yapmam gereken şeylerin şu an tamamen uyduğu bir programda, yani programımı uygulamış oluyorum. Cümleyi kuramamam peki. Evet, planladığımı uyguladığım şekilde alıyorum. Anladınız mı? Yani hangi gün hangisini yapmam gerektiğini yazıyorum ya. Onlar da tamamen hani hepsi tikli oluyor. Çünkü şu an iki günü çalışıyorum. Bir dünü çalıştım, bir bugünü çalışacağım işte. Yarın da yarın. Bu iki günlük sürecimin sonunda sizinle bir konuşma yapmak istiyorum. Birçok işim ertelendi bu arada. Tam hayal ettiğim gibi bir hafta sonu ya da işte pazartesi, salı günlerinde şey yapacağım, size aktaracağım demiştim ama aktaramadım. O yüzden kusura bakmayın. Sözümü tutamadım gibi oldu. Ama söyleyeceğim şey bunlarla alakalı değil. Zaten başka zaman hani o tarz şeylerin olduğu vloglar ya da işte benimle bir gün tarzı videolar da gelir. Onlar sorun değil ama benim konuşmak istediğim şey birazcık daha farklı. En son gösterdiğim bölüm hatırlarsınız ki çam ağacımızı kurma bölümümüzdü. Ee, geçen sene ilk attığım video o videoydu. Biraz o yüzden duygusallaştım. Yani benim için e, tamamen spontane bir şekilde öylesine attığım bir videoydu. Ondan önce iki üç yıl önce bir YouTube'a başlama girişimim oldu. Ondan böyle e, herkese söylediğim için insanların yorumundan açıkçası korktum. Bir de haterlarım var benim. Onlar böyle hani aralarında konuşurlar bilmem neler diye düşündüm. Ama sonra fark ettim ki YouTube'da hater'ın ya da işte sevenin olması yani tabii ki fark ediyor ama şey açısından fark etmiyor. Yani sonuçta her hater'ın izlemesi de sana görüntülenme, izlenme süresi katıyor. O yüzden herkes izleyebilir <laughs> videolarımı. Ee, ama hala daha yakın çevreme paylaşmadım. Yakın çevreme paylaşmadan geldiğimiz nokta burası. Çok mutluyum. Bayağı bir abone ve e, izlenme süresi, işte yorumlar, geri dönüşler aldım. Ee, beklediğimden açıkçası fazla. Çünkü hiçbir şey beklemiyordum. Yani beklentisi sıfır olunca ne olursa olsun çok fazla geliyor tabii ki size. Böyle yakın çevreme, yani çevreme söylememe nedenim de yine aslında yorumlardan çekinmem. E, çünkü biri kötü yorum yapsa ben ona takılacağım. O yüzden önce kendim bir sıfırdan yol alıyorum. Aslında bu çok daha zor. Çünkü insanların desteğiyle çok daha kolay yol alabilirsiniz. Ama ben bunu seçtim. Benim için daha güvenli olan buydu.
Öncelikle eğer beni izleyip de bana söylemeyen insanlar varsa çok teşekkür <laughs> ediyorum. Çünkü öyle bir video atmıştım. Uyduklarını düşünüyorum. Onlar bana işte izliyoruz seni çok güzel ya da işte izliyoruz seni böyle böyle deseler bile ben e, bir çekimlerim sekteye uğrardı diye düşünüyorum. Neyse, aslında düzenli atışım tam olarak o videoyla başlamadı ama ilk videom o olduğu için bu özel bir an benim için. Hani her şeyin başladığı videonun ikincisi aslında bu sene bu video oluyor. Dediğim gibi düzenli atmaya başlamamıştım. Böyle yine bir iki hafta arayla ya da ne bileyim işte bir ay arayla falan böyle bir attım. Sonra Şubat ya da Mart gibi sanırım artık her hafta video atmaya başladım. Bu arada ben çok sık moral bozukluğu, böyle depresyon tarzı bir şey yaşayan bir insanım. Ve o anlarımda burası benim çok kurtarıcım oldu. Mesela bu videonun başına da bahsettiğim gibi işte bu aralar böyle hayatımda insanlar çıkıyor falan filan. Hani böyle olaylar oluyor. Üzüldüğüm anlar oluyor yine. O anlarda da aslında beni koruyan ya da benim sığındığım ya da çıkış yolu olarak gördüğüm, kafamı dağıtma yolu olarak gördüğüm yer burası. O yüzden e, izleyenlere de teşekkür ediyorum. Çünkü kimse izlemezse bir yerden sonra ben de pes ederdim diye düşünüyorum. Böyle size teşekkür etme, ayrıca bunun aslında bir anı olduğunu size söylemek istedim. Kimseyle paylaşmadığım için de bunun sorumluluğu aslında biraz size düşüyor. Eğer beğeniyorsanız gerçekten, sırf bu video için söylemiyorum. Diğer video, videolarımdaki konuları beğenebilirsiniz, içerikleri beğenebilirsiniz. Benim arkadaşlarınızla falan paylaşırsınız ya da bana geri dönüşü özelden yapabilirsiniz. Tanıdıklarım olmayanlar <laughs> tabii ki. O açıdan her zaman bekliyorum mesajlarınızı. Instagram adresim Yosun Yontem. Buradan bana ulaşabilirsiniz ya da yorumlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Umarım birlikte büyürüz diye böyle çok utandım, çok utandım. Öyle işte bu videoyu da ve diğer videolarımı da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Desteğiniz benim için çok önemli. Dediklerimi yapın lütfen. <laughs> Öyle. Ben çünkü sizin arkadaşınızım arkadaşlar. O yüzden <laughs> siz de benim arkadaşım olun. Bu karşılıklı olsun. Birlikte büyüyelim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.